Herkese merhaba arkadaşlar. Halil İbrahim Ceyhan'ın bu resmi birçok yerde paylaşılmaya başlandı. Bu resim ise montajsız, gerçek resim ve Halil ile ilgisi yok. Bu resim Sıla ve Halil'in yeni bir ödül aldığı dönemde paylaşılması gerçekten çok manidar. Oyuncuların resmi üzerinde oynamak, Photoshop yapmak ve bu resimleri gerçekmiş gibi paylaşmak gerçekten çok yanlış. Belki bu resmi yapan arkadaş iyi niyetle yaptı. Ama bu resim birçok yerde paylaşılarak Halil'e zarar vermek için kullanıldı. Halil ve Sıla yollarını ayırmış olabilir. Ama bu oyuncuların kendi özel hayatları ve bizler sadece saygı duymak zorundayız. Sıla'yı sevenler Halil'e, Halil'i sevenler ise Sıla Türkoğlu için kötü şeyler yapmamalı. Belki bu tarz paylaşımlar Sıla ve Halil'in bir daha bir araya gelmemesi için özellikle yapılıyor. Bizler senaryodaki kötülüklerden memnun değiliz. Ama Emanet dizisi ve Emanet dizisi oyuncuları ödüller almaya devam ediyor. Bu tarz paylaşımlar belki de rakipleri tarafından yapılıyor. Şimdi size soruyorum. Siz Sıla Türkoğlu olsanız, çalıştığınız yerden kötü şekilde ayrılsanız, daha sonrasında hep kötü şeyler duyup kötü şeyler duysanız, yapım ile daha sonrasında sorunlarınız çözülse, her şey daha önceki gibi olsa da tekrar dönmeyi düşünür müsünüz?